Merhaba arkadaşlar. Bu benim tanışma videom olacak. Hiç uzatmadan geçeyim. Benim adım Emirhan. Burcum Koç. Yaşım 11. Ondan sonra eğlenceli videolar gelecek. Futbol videoları da gelecek. Yarın futbol videosu geliyor. Yani hava güzel olursa tabii futbol videosu gelecek. Hava güzel olmazsa gelmeyecek. Oyun videosu da atabilirim arkadaşlar. GTA da atabilirim. Evet, GTA da. Ama telefonla oynarım GTA'yı. Ama GTA San Andreas. Yani GTA 3 de olur. GTA Vice City de olabilir. Araba oyunları da gelebilir. Yani böyle seri halinde oyun videoları da gelebilir. Ondan sonra da futbol dediğim gibi az önce. Bu benim tanışma videomdu. Sizlerden isteğim bu kanalı sizlerle birlikte büyütmeliyim. Yani büyütelim. Ne büyütelim? Ne? Yani sizlerle. Yani bu videoya abone ve like atmayı da atmayın. Niye biliyor musunuz? Çünkü o emeği hak etmem lazım arkadaşlar. Yani bunu gösterişli olarak söylemiyorum. Yani o emeğim karşılığını alayım yeter. Diğer videolarda. Yani isteyen atabilir, istemeyen de atmayabilir. Ben size bıraktım. Ama yani benim ricam atmayın yani. O emeğin karşılığını almam lazım diğer videolarda. Yani çaba sarf edeyim ki o bana kazandırdığınız o gücü hak edeyim. Umarım bu videoyu da görürsünüz. Neyse. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Bay bay.